Çorum Özel Hastanesi Sağlık Olsun programını sunar.
Sağlık Olsun programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Çorum Özel Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji Doktor, Operatör Doktor Musa Bayboğan. Benim bugün sizlere bahsedeceğim konu yine günümüzde çok sık rastlanan, özellikle artroskopik cerrahi dediğimiz ortopedinin son zamanlarda en yoğun ilgi çeken konular arasında olan omuz artroskopisi, omuz hastalıklarının tedavisinde kullanılan omuz artroskopisi yöntemini anlatacağım. Artroskopi ortopedik cerrahları tarafından eklem problemlerinin teşhis ve tedavisinde kullanılan kapalı bir yöntemdir. Skop kelimesinden de anlaşılacağı gibi kapalı yöntemle eklem içerisine girilerek monitör yardımıyla, kamera ve monitör yardımıyla eklemdeki bozuklukların hem teşhisinin konmasında hem de aynı anda tedavisinin yapılmasını olanak veren bir işlemdir. <clears throat> Modern tıbbın gerekliliği açısından düşündüğümüz zaman artık sırf ortopedi değil, tıbbın bütün alanlarında olduğu gibi minimal invazif cerrahi teknikler, yani hastanın daha erken sürede taburcu olmasını sağlayan ve daha erken sürede iyileşmesini ve hızlı bir şekilde iyileşmesini sağlayan teknikler son yıllarda özellikle popüler olmuştur. Omuz artroskopisi de bu teknikler içerisinde sıkça kullandığımız bir ameliyat metodudur. Artroskopi, omuz artroskopisinde tabi hangi hastalıklarda kullanmaktadır? <clears throat> Öncelikle bunu anlamamız için omuz bölgesine bakmamız gerekmektedir. İşte omuz bölgesi burada makette de göreceğimiz gibi <clears throat> kol kemiği yani humerus, kürek, skapula ve köprücük kemiği, klavikula kemiklerinin birleştirmiş olduğu bir bölgede yer alan skapula ile humerus, yani kol ve asıl kürek kemiklerinin oluşturmuş olduğu ekleme biz omuz eklemi diyoruz. Omuz eklemini çok önemli görevlerinden birisi, vücuttaki oynar eklemlerden birisidir ve omuza asıl önemli olan omuz fonksiyonlarını yerine getirmede bu bölgede 4 adet rotator manşet dediğimiz omuzun yukarı kalkmasını, içe dışa rotasyonlarını sağlayan kas grubu yer almaktadır. İşte omuz artroskopisi bu kas grubunun çeşitli rahatsızlıklarında, onun dışında tekrarlayan omuz çıkıklarında, donmuş omuz dediğimiz rahatsızlıkta, omuz kireçlenmelerinde ve bunun gibi bazı patolojilerde hem teşhis amaçlı hem de tedavi amaçlı sıklıkla yapılan bir ameliyattır. Omuz artroskopisinin En büyük avantajlarından birisi yine her artroskopik yöntemde olduğu gibi küçük insizyonlarla, yani küçük cilt kesileriyle yapılması ve dolayısıyla hastalarda hızlı bir iyileşme sağlaması, hastanın daha erken sürede taburcu olmasını sağlayarak normal işlevsel günlük işlevsel aktivitelerine daha erken dönmesini sağlamaktadır. Tabi artroskopik cerrahi bugün sadece omuz dışında değil, ayak bileği, diz, kalça gibi eklem bölgelerinde de sıklıkla kullanılmaktadır. Ve bunların içerisinde omuz en sık kullanılan eklem bölgelerinden birisidir. <clears throat> Bu hastalar bize nasıl başvuruyorlar? Omuz hastaları genellikle, yani omuz artroskopisi önerdiğimiz hastalar genellikle en sık başvurdukları şikayet omuzda ağrıdır. Tabi bu ağrının kökeni, vasfı, karakteri, ne zaman olduğu, nasıl olduğu ve ağrıyla birlikte başka semptomların olup olmadığı da önemlidir. Çünkü omuz bölgesi karışık bir bölge olduğu için genellikle omuz patolojileri dışında dirsek eklem hastalıkları, dirsek patolojileri ve boyun patolojileriyle de sıklıkla karışan bir hastalık grubunu içermektedir. O yüzden bu hastaların şikayetlerini dinlemeden önce muhakkak bunları da akılda tutmamız gerekir. Çünkü koyacağımız bir yanlış tanıda hastanın servikal patolojisi ya da işte dirsekteki bir patolojisini atlamış olacağımız gibi hastaya da gereksiz müdahale yapmış olacağız. O yüzden omuz hastalıklarının şikayetlerinde genel olarak o ekstremiteyi tüm olarak düşünmemiz lazım. Yani boyun ve dirsek, hatta el bileği ile birlikte. Şimdi bu hastalar bize ağrıyla başvurmaktadır. Bu ağrının en sık rastlanan çeşidi bazen gece uyandıran ağrılarla birlikte özellikle aktivite esnasında oluşan ağrı. Yani mesela günlük aktivitelerimiz esnasında işte saç tarama, başını yukarı kaldırma gibi omuzunu zorlayıcı hareketlerde oluşan ağrıdır. Tabi bu ağrılarda bazen beraberinde omuz bölgesinde şişlikler de olabilir. Yine takılma da olabilir. Ve bunun gibi birkaç semptomla genellikle hastalar bize başvurur. Tabi bu hastaların genellikle en sık karşılaştığımız, yapmış olduğumuz muayene ve tetkikler neticesinde omuzdaki bu döndürücü kılıf, yani rotator manşetin burada gösterdiğimiz gibi yırtıklarıdır. Burada 4 önemli adele tabakası görülmektedir. Bunlardan en önemlisi supraspinatus dediğimiz bu makette, yani ön kolun, omuzun yukarı kalkmasını sağlayan esas adalelerden birisidir bu supraspinatus ve daha çok gördüğümüz rotator manşet yırtıkları bu supraspinatus'taki yırtıkları içermektedir. Yine onunla beraberinde diğer kas grubu yırtıkları da genellikle olaya eşlik edebilir. Ayrıyeten omuz eklemini sadece kas olarak değil, eklem kapsülü olarak da düşünürsek bu eklemin çevresini saran kapsüldeki yırtıklar, yani labrum yırtıkları da yine omuz ağrıları olarak karşımıza çıkmaktadır. Yine konunun başlangıcında söylediğimiz gibi özellikle sporcularda tekrarlayan çıkıklar, bunlar yine omuz ağrılarının en büyük sebeplerinden birisidir. Yaşlı hastalarda daha çok gördüğümüz glenohumeral osteoartrit, yani omuz eklem kireçlenmesi yine omuz ağrısının sebeplerinden birisidir. İlerlemiş vakalarda özellikle kas yırtıklarının tedavi edilmemiş kas yırtıkları sonucunda ilerlemiş vakalarda sıklıkla frozen shoulder dediğimiz donmuş omuz, yani donuk omuz ki bunlarla daha çok fizik tedavi doktorları da karşılaşmaktadır. Çok ileri aşamalarda olduğu için bunlar da yine omuz ağrılarının en fazla sebeplerinden birisidir. Ama bu grup, yani bu yelpaze içerisinde en fazla biz omuz kas yırtıklarını, döndürücü manşet, yani rotator kılıfın yırtıklarını görmekteyiz. Bu hastalar bize belli bir ağrıyla geldikten sonra hastalarımıza fizik muayene dışında yapılacak olan tetkikler, işte direkt röntgen, ondan sonra MR, tomografi gibi tetkiklerden sonra gerekli teşhisi koyduktan sonra hastalarımızı genel olarak değerlendiriyoruz. Genellikle omuz artroskopisi gereken hastalar bize daha çok fizik tedavi, yani uzun süren fizik tedaviler neticesinde iyileşmemiş ağrılar olarak başvurur ve bu durumda da artık artroskopik değerlendirme dışında fazla da bir seçenek kalmamıştır. Çünkü hastaya daha öncesi yapılan bütün medikal tedavilerin başarısız olduğunu düşünürsek artroskopik cerrahi burada daha ön plana çıkmaktadır. Artroskopik cerrahinin en önemli avantajı bazen teşhis koyamadığımız omuz problemlerinde bize teşhiste de kolaylık sağlamaktadır. Fakat yani genellikle bu hastaların %90'ında sebep belli olmaktadır yapılan tetkikler sonucunda. Şimdi omuz artroskopisi nasıl yapılıyor? Omuz artroskopisinin yani kısaca anlatırsak, omuz artroskopisi de omuza belli eklem bölgesine giriş noktalarımız var. Arkadan, önden ve yan taraftan olmak üzere 3 noktadan girilerek burada skop yardımıyla, yani kamera yardımıyla monitöre bakarak omuz eklem içerisindeki bu patolojileri tanımaya çalışıyoruz. Ve bununla birlikte omuz eklem içerisinde yapılması gereken müdahaleleri yapıyoruz. Bunlar genellikle kas yırtıklarında artroskopik kas tamirleri, yine köprücük kemiğinin çıkıntısı olan akromiyon Ucunun tıraşlanması, akromiyoklavikular eklem dediğimiz patolojilerin yine giderilmesi. Bunlar genellikle labrum yırtıklarının yine tedavisi. Yani bunların hepsi genellikle artroskopik cerrahi ile başarılı bir şekilde tedavi edilmektedir. Tabi bu tedaviler esnasında çok önemli bir konu var. O da bu ameliyatlardan sonraki aşamada hastalarımızın sıkı bir takibi gerekmektedir. Yani şöyle, biz omuz artroskopisi yaptığımız hastalarda genellikle ameliyattan sonra ertesi gün hastayı taburcu ediyoruz. Tabi hastalarımızın normal 2 güne bir pansumanları ve dikişlerinin takibi oluyor. Yaklaşık bir 10-15 günlük bir süreç içerisinde yine dikişleri aldıktan sonra hastalarımızı patolojiye göre çok uygun bir rehabilitasyona sokmamız gerekiyor. Yani omuz artroskopisindeki başarılı bir ameliyatı başarılı bir rehabilitasyon süreci eğer desteklemezse sonuç iyi olmayabiliyor. O yüzden özellikle kas yırtıklarında benim hastalarımıza önerdiğim ameliyat sonrası dönemde erken dönemde, yani geç olmayacak şekilde bu yırtıkların artroskopik tedaviyle, yani artroskopik yöntemle tedavi edildikten sonraki süreçte erken ve hızlı bir şekilde de rehabilitasyonları gerekmektedir. Bu çok önemli. Bunlar biz hastanemizde genel olarak fizik tedavi bölümümüzle birlikte ortak hareket ederek yapmaktayız. Omuz artroskopisinin tabi yani artroskopik cerrahide görülen nadir de olsa komplikasyonları da vardır. İşte bunlar enfeksiyon, ondan sonra kanama, nadir de olsa damar sinir yaralanması. Fakat bunlar normal artroskopik cerrahide görülen komplikasyonlardan bakıldığı zaman, yani komplikasyonlar oranla hemen hemen daha az sayıda görülmektedir. Yani çok sıklıkta görülen komplikasyonlar değildir. Yani genel olarak baktığımız zaman bugün omuz hastalıklarının teşhisinde, tedavisinde ve bu omuz hastalıklarının esas olarak yani bozuklukların tedavi sağaltımında, yani yönetimde artroskopik cerrahinin çok ciddi anlamda artık ön plana çıkmıştır. Son dönemlerde eski oranla açık yapılan cerrahi girişimlere göre hastaların erken taburcu olması açısından ve hızlı iyileşmesi de düşünülürse bugün omuz artroskopisi ülkemizde de pek çok klinikte sıklıkla kullanılmaktadır. Benim buradan kısaca anlatacaklarım bunlar. Özellikle buradan omuz ağrısı çeken hastalara benim önerim, Uzun süren ve ciddi anlamda sizi rahatsız eden, günlük aktivitelerinizi engelleyen ağrılarınız varsa bununla ilgili muhakkak gecikmeden bir doktora başvurmanızı öneririm. Çünkü artık eskiye göre ortopedi değil, bütün tıbbın her alanda tedaviler sürekli değiştiği için, teknolojik imkanlar arttığı için ortopedide de sadece omuz değil, yani başka bölümler de olsun, bütün artroskopik cerrahi tedavi yöntemlerinin ön plana çıkmasıyla birlikte bu tip rahatsızlıkların artık tedavisi kolaylaşmaktadır. Geç kalmamak gerekir. Geç kalındığı zaman yapılacak olan tedaviler ve fizik tedavi dahil yani bütün hastalarımızın işlerini daha da zorlaştırmaktadır. Hepinize teşekkür ederim.
Çorum Özel Hastanesi Sağlık Olsun programını sundu.